Köylerimizi hak ettiği hizmet seviyesine yükseltmek için var gücümüzle çalışıyoruz. 547 köyde sıfır atık sloganıyla başladığımız katı atık toplama hizmetimiz 2022 yılı sonu itibariyle 402 köye ulaştı. 24 araç ve 55 personelle her gün 113 ton katı atığı toplayarak yılda ortalama 40 bin ton atığı geri dönüşüm merkezlerine ulaştırıyor ve köylerimizin yaşam kalitesini arttırıyoruz. Elazığ İl Özel İdaresi.